Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yine dışarıdayız. Şöyle de göstereyim size dışarıyı diyeceğim de kameramız sadece bize odaklı olduğu için dışarıyı göstermiyor. Bugün tekrardan kral ve köleyi çekiyoruz. Kral kim olacak, köle kim olacak hiçbir bilgim yok. Umarım kral ben çıkarım. En son Kübra.
Kral kim olursa videonun olacak arkadaşlar. Artık benim de bir kanalım var.
Şimdi şöyle bir şey var. Kralı çeken kanalında paylaşacağız bu videoyu. Şimdi Kübra'nın elinde zarflar var. Kübra'cığım zarfları uzatır mısın? İlk ben çekeyim.
Hayır, niye ilk sen çekiyorsun? Hadi ilk sen çek. Karıştırayım şöyle.
Ben çekeyim.
Bu arada Emre içine koydu zarfların kral köle yazılarını. Bu yüzden ben karıştırıyorum. Ama niye sen çekiyorsun şimdi? İki kere sen bir şey yapmış oldun.
Niye sen karıştırıyorsun peki?
Ben çünkü bilmiyorum içindekini.
Ben de bilmiyorum.
Çek bakalım.
Ben onu çektim. Sen de onu. Herkese açsın.
Ya! <laughs> Gerçekten ne kadar da şanslı.
Daha köle var, açmadım bile zarf.
Dur.
Nasıl açayım? Kamerayı kim tutacak?
Al. Al şeyini. Ben sana yardım edeyim. Ağzını açma bak, ağzını açacakmışsın gibi hissediyorum.
Mining köle.
<laughs> Köle. <laughs> Şimdi ben köle olsaydım sen
Oğlum kral ben çıksaydım çok güzel düşüncelerim vardı. Yes.
bu oyunu ikinci kez oynuyoruz ve ikinci kez köle sensin. Sen nesin? Nesin sen?
İnsanım.
Nesin sen?
Köle. <laughs> Kraliçe.
Ben neyim? Evet, bir daha, daha yüksek.
Kraliçe.
Daha yüksek, duymuyorum.
Oğlum ben niye çıkmıyorum? <laughs> Bana çıkmıyor bu ya. Bana bir çıksa var ya. Oğlum yapacaklarım var ya. Ben söyleyeyim, dizlerinden kan getirmeyi düşünüyordum.
Ne yapacaksın?
Dizlerinden kan getirecektim. Şu anda buraya geleceğini biliyordum.
Kumda oyna.
Şurada gördüğünüz çimler arkadaşlar minyatür çim. Şimdi futbol izleyenler ya da futbolla ilgili bilgisi olanlar bilir. Minyatür çimden dizlerini çürüdüğün zaman tahriş olur, otomatikman kanarlar. Bunu düşünüyordum. Bir de havanın sıcaklığı vardı.
Deneyelim.
Ben donumu mu çıkartayım burada? Külotla gezeceğiz. Yani şey bak.
Mantıklı. Köle değil misin? Donla gez.
Değil. Değil. Burada gezmem, burada dayılar var.
<laughs> Tamam o
Neyse arkadaşlar, abone şamatayı keselim müdür, şamatayı kes. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız, ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun, bir büyüyelim. Like atın, videoyu da paylaşın. Sizleri seviyoruz. Geçiyoruz. Kral Köle.
videoya.
Kral sensin.
Bu arada ben çok susadım. Gelirken bakkal görmüştüm de.
He.
Su alacaktım. Dedim ki kral ben çıkarsam Emre'yi aldırırım. Git bana su al gel. Bekliyorum ben.
Diyeceğini biliyorum.
Ben yoruldum, oraya kadar gidemem. Bir de kral benim, sen oturuyorsun.
Tamam.
Kalk lan köle. Ayağa kalk, yeri yalatırım bak.
Şimdi bak.
<laughs>
Tamam o zaman sen kendi telefonla kayda girersin. Ben yine su alayım geleyim ama yapacak bir şey yok. Su.
Ben çekmeye başlıyorum. Sen git gel.
Burada bakkal neredeydi?
Şurada sağda.
Ha, sağdaymış. Gidelim. Mikrofonlardan da korktu ki biraz. Oğlum bize bir söyleyeyim mi? Neyse ben gideceğim, 2 adet su alayım. Ben de zaten susadıydım. Yolda gelirken ben almayı düşündüm de. Bunu yap, benim aklıma geldi. Su alsın gelsin. Yerde süründürecektim. Özellikle hava sıcak. Yerler yanıyor.
Eşimle kral köle oynuyoruz.
Terlikle gelmiş. Çorap da giymemiş. Çıkartacaktım. Yalın ayak yürütecektim onu.
Bardak almayacağım. Ama büyük suyu aldım. Kafasına düşsün. Kendime de küçük su alayım. Ben küçük su içeyim, o büyük su içsin. Mantıklı değil mi? Şimdi kaydı durdurmaya gerek var mı bilmiyorum. Şöyle kapatıyorum.
Hadi ya.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ne kadar yaptı orası?
40 TL.
Buyurun abi. Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi Kübra şu yeri ayarlayalım da. Kübra görmeden ben şöyle bir suyu açayım, içeyim küçük suyu. Kübra'ya büyük suyu götüreceğiz, tamam mı? Size kırkalım. Bu yakışır diyeceğiz. Büyük su içsin ya. Kralım sana büyük su aldım. Yapacak bir şey yok. Bunu kendini görme salonunda şimdi oradan geçeceğim. Orada görme salonunda çöpe atacağım.
Şimdi arkadaşlar Emre su almaya gitti ve uzun zamandır gelmedi. Ona bir ceza vermemiz lazım. Ama ne vereceğim şu an onu düşünüyorum. Bir de ona düşünürken isim buldum. Bakalım bulduğum ismi beğenecek mi? Kesin bana bir şey hazırladı o, ben biliyorum.
Görür mü ki? Bilmiyorum ki. Kameranın bütün ayarlarıyla da oynadım. Orada anam buraya bakıyor mu? Yok, diğer kamerada bir şeyler diyor. Dur şunu şöyle. Çöp var mı burada? Çöp yakınlarında çöp de yok. Hey, poşete koyalım. Poşetten alsın istiyor. Video çekmeyi bilmediği için dikine çekiyor. Biz yatay çekiyoruz, o dikine çekiyor.
Evet, <laughs> böyle de bir şey var. <laughs> Yanlış çekmişim.
Geçti öyle.
Nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Şimdi git bir daha çekeyim. <laughs>
Hadi. Kralım ben sana su getirdim iç.
Tamam git bir daha çekeyim oraya.
Neyi çekiyorsun ya? Tam buraya konuş.
Ben orada bir şey söyledim.
Buraya konuş. Ben de bir şeyler söyledim.
Ama ben dik koydum. Onu dik mi koyacaksın o zaman?
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Şimdi sen benim kölemsin ya.
Ha.
Ha. Kölem olduğun için
Tam onu kapatabilirsin.
ben sana köle diye bağırmak istemiyorum. Onun yerine sana bir isim buldum.
Tamam su al kralım, sana su aldım. Kraliçem.
Bir şey söyleyeceğim. Burada iki su var.
Tamam kralım, size büyük aldım. Sizlerim anca yeter size.
Bardak aldın mı?
Hayır.
Git bardak al gel.
Kendime de küçük aldım.
Tamam git bardak al gel şimdi de.
Bardak yok mu? Sordum ben onu da.
O zaman küçük alsaydın bana da.
Yok derim, kralıma yetmez bu dedim. Ben sana büyük aldım.
Tamam git bana bardak bul gel. Bak karşıda bir yer daha var. Oradan bardak bul.
Ora kapalı.
Bana ne, bul gel.
Muhtarlığı yazıyor ama muhtarın yeri.
Ondan sonra bu birincisi.
Ha.
İkincisi sana bir isim buldum.
Hı. Ne buldun?
Sana bundan sonra köle diye seslenmeyeceğim. Abdi diyeceğim.
Ne diyeceğim? Abdi mi?
Evet.
Tamam Abdi de oluruz.
<laughs>
Oldum böyle şey. Yani bu nasıl bir kral kölelik?
Şimdi git bana bardak bul gel.
Bardak yok kralım. Şey yap. Bak orada bir şey var ya. Neydi onun adı? Küçük şişe var ya. Küçük şişeye aktaralım onu. Öyle iç.
Hayır.
Ne fark ediyor ki? Aynı. Sonuçta
Bu küçük şişenin içinde bir bokluk var. Kesin tükürdüm bunun içine.
yok. Onda da vardı. Ondakini ben içtim.
Yok istemiyorum. Bana da küçük al.
İstiyorsan çöpe atacaktım da. Bakın öyle.
Gel.
Böyle bir kral olabilir mi ya?
Buraya gel. Köle. Sana daha kötü şeyler yaptırmamı istemiyorsan. Bir de ben sana oturabilirsin dedim mi?
Şimdi çanta.
Niye izin almadan iş yapıyorsun?
Tamam kralım.
Tut elimi. Düzgün tut.
Düzgün tutuyorum işte.
Düzgün tut, beni buradan kibarca indir.
Tamam.
<laughs> Kibarca dedim. Şimdi yürü.
Tam ne yapacaksın ki?
Beni sorguluyor musun sen?
Çok terledim ya. Hava sıcak, böyle sıcak geliyor.
Sen kraliçeni sorguluyor musun?
Nerede video çekiyor? He?
Sen kraliçeni sorguluyor musun?
Evet.
Gel o zaman gel. Gel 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 gel.
Oturacağım buraya.
Yok yok.
Ne o?
Eğil.
Ne yapacaksın orada?
Yalayacağım.
Emin misin?
<laughs> Hayır, buraya gelir misin?
Yalamayacağım. Toprağı yalatmak nedir ya?
Sen bana itiraz edemezsin. Abdi. Abdi buraya gel, ver bunu. Ben kameranı düzeltirim. Bana bardak getirmemiş.
Oğlum bak buraya kedi köpek şu. Bak ona ben sana hemen şey yapacağım.
<laughs>
Bak. Ben bu şişeyi de aldım bilerek. Dedim ki bu şişeyi aktarırım.
Hayır, ben öyle içmeyeceğim.
Tamam iç. Önce ben içeyim, ondan sonra kraliçem sen iç.
Ben ondan içmeyeceğim.
Niye içmeyen?
Ben çünkü sana <laughs> günahım kadar güvenmiyorum.
Tamam önce ben içeceğim.
Ha?
Bana bir şey olursa sana olacak.
Yok içmeyeceğim. Sen bir kere o toprağı yalayacaksın.
Yalamayacağım.
Yalayacaksın.
Hayır.
Yalayacaksın.
Hayır.
Taşı yalayacaksın o zaman.
Hangi taşı?
Sen niye kraliçeni sorguluyorsun?
Çünkü oraya kedi köpek işiyor.
Tamam, buraya yala.
Nereye ya?
Yeri yala.
Oraya da aynı şey.
Bana ne? Yalamazsan yediririm onu sana.
Al kraliçem al.
Yok.
İçme, ben içerim.
Kendi tükürdüğün şeyi içersin tabii.
Aynen. İçiyor mu içmiyor mu?
İçmeyeceğim.
Bunu?
<laughs> Onu da içmeyeceğim. Bana bardak getir, bardakta içerim. Ama ben niye sana güvenmiyorum?
Yokmuş bardak. Ben de sana güvenmiyorum. Toprağı yalatmak nedir? Öyle bir şey olmaz.
Sen kraliçeyi nasıl sorgularsın ya? Yala.
Bak. Heh. Bak buraya kedi köpek giriyor. Buna içine yiyor içiyor.
Toprağı yalayacaksın. Onlar ot.
Toprak işte.
O toprak bak. Yok ki toprak burada.
Oraya değil ya. Şu açıktaki yeri.
Öyle bir şey yapmam, hayır. Toprak moprak yaramam. Ne diyorsun sen ya?
Taşıyalım o zaman.
Tam taş getir. Getir, kral değil misin? Senin işin değil mi?
<laughs> Benim işim mi?
Getir.
Köle sensin.
Getir taş.
Apti.
Tam köle bensem köleye ceza veriyorsan tam kaldırım taşı getir.
Apti. Kaldırım taşını yala. Tam kaldırım burası. Taşı da orası.
Hayır. Oraya.
Emre.
Hayır. Taş maşallah.
Videoyu bozma.
Öyle bir şey olmaz. Bozarım bu videoyu.
<laughs>
Senin kanalın videosu benim değil ki.
Yalamıyor musun sen şimdi?
Hayır yaramıyorum. Bak bir sürü kuş sıçmış, etmiş. Kedi köpek sıçmış.
Oh mis.
Diyor ki yala.
Protein aşkım onlar.
Ha, sen yala ben de yalarım.
Ben kraliçeyim aşkım.
Tamam.
Sen kölesin. Yalamıyor musun?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
10 tane şınav çek.
Kaç tane?
10 tane.
Niye?
Canım 10 tane çekmeni istiyor. Ben dur diyene kadar bu arada.
Hayır 10 tane de ben çıkana bakarım.
Tamam 10 tane çek hadi.
9 tane de bıraksam oğlum ben 10 tane çekemem ki. Geçen 3 tane çektirdin, zor çektim 3.'yü.
<laughs> 10 tane çekeceksin. 10 bir ve de tek seferde 10 tane.
Milletin içinde yaptığına bakın.
10 taneyi çekene kadar devam. Ya da toprağa yala.
Tek sefer nasıl bir şey ya, değil mi? Toprak gelmiyor ki bak. Bak bak burada toprak var işte. Aa, aldım. Bak bak toprak var, gördün mü?
Bana ne?
Ha, gördün mü? Bunu mu yalayacağım?
Yala onu. Yala.
<laughs>
<laughs>
Ha, pis şey var, seni buluyor, beni buluyor ya. Seni buluyor diyor. Senden çıktı diyecektim.
Aydır göremiyorum. Heh.
Ne kadar pis adam bu.
Bak ne kadar basit bir şey istedim senden değil mi?
Böyle pis pis şeyler nereden buluyorsun ya?
Basit bir şey istedim aşkım senden. Bak yaptım bitti işte. Şimdi hadi kalk bana bardak bulmaya gidiyoruz. Ben çok susadım. <laughs> Karşımda da su içip durma yeter.
Al işte şişe koy, yüzü iç.
Yok ben onu öyle kafama dikemem.
Bu küçük şişe, küçük. Ben de içtim.
Sen ona bir şey yapmışsındır.
Hayır ben de içtim. Ah.
Sen az önce küçük şişeden mi içtin?
Yok. Az önce doldurdum içtim.
Bir şey yok değil mi?
Vallahi yok.
Varsa
Bana da aynısı olursa, bir şey olursa.
tükürmedin içine.
Oğlum içtim ya ben de aynı suyu.
Ben niyeyse sana güvenmiyorum. <laughs> Bir şey yok değil mi?
Vallahi yok içinde bir şey.
Olan böyle olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Olan senden daha kısa olsun. Ben size demedim mi o şişeyi ona içiririm diye.
<laughs> Çöpten mi buldun bu şişeyi?
Evet.
Sen de içtin bununla. Sen içmedin mi?
Hayır. Orasını döktüm ben yere. Ben size demedim mi? Böyle bir yalan söylerim ona da inanır diye. <laughs> Allah'ım ya. Saf işte, ne diyeyim ya. Kraliçem.
Allah.
Ama ben bir şey olduğunu anlamadım mı?
Anlamadım. <laughs> Anlamış olsaydın içmezdin.
Anladım.
Ama şöyle bir gerçek var, ben bir şey yapmadım buna.
Ya şimdi sen kimin olduğunu bilmediğin bir şişeden bana su mu içirdin?
Yo, parasını verdim, şişe benimdi.
Emre, sen görürsün, gel. Gel gel.
<laughs> Ama cidden <laughs> videoyu da açıp izledim, parası. Oğlum ben bunlara 40 lira verdim ha ben bunun içine. Dolandırıldım ha ben. 15, 10, 30, 40 öyle 15 lira mı lan o su?
Ne bileyim ben ya, sen gittin.
Beni dolandırmışlar. Ama sonuçta nasıl içirdim o ilacı? Bir yarım saat sonra Kübra uyumaya başlar.
<laughs> Aha.
Eve gidip uyuyacağım demeye başlar.
Aha.
Al.
<laughs> Uyuyan yılanı uyandırdın. Gel sen gel.
Oysa hiçbir şey yapmadım ki ben. Lan ona, o su bizimdi bizim.
Bu video güya kısa olacaktı. Sayende uzun uzun olacak. Gel. Yürür müsün?
Oğlum Allah'tan bir şey yapmadım. Şu an sesim size geliyor.
Köle, Abdi buraya gel.
Ben bunu biliyorum. Sesim size geliyor. Ben bir şey yapmadım. İşte
Onu yapmam, bunu yapmam diye bir şey yok. Gel şimdi gel.
ben size diyorum ki Kral Köle videosunda Kübra'ya yapmak istediğim her şeyi yorumlara yazın arkadaşlar. Yazın. O krallık bana da çıkacak.
Gel sen gel.
Zaten iki kere ona çıktı. Büyük ihtimal üçüncü otomatikman kral ben olacağım.
Sana yemin ediyorum Emre, yapmayacaktım bunu. Tamam mı? Ama şimdi sen kaşınmadın mı?
Al.
Sen kaşındın.
Al çöpe at bunu doğayı.
İstemem. Şimdi yolumuz biraz uzun arkadaşlar. Gittiğimiz yerde videoyu açacağız. Sen de köle olduğun için her dediğimi yapmak zorundasın.
Alakası yok. Video dışında yapmam ki.
Görürsün. Video dışında değil, videonun içinde olacağız. Videoyu şu an kapatıyoruz. Birazdan açacağız. Bir 5-10 dakika sonra.
Şu anda bak bak yaptığına bak. Etek seçiyor, bana etek giydirecek, gezdirecek. Büyük ihtimal onu yapacak. Ablalar kızmasın, videoyu kapatıyorum.
Evet, ben tam böyle harıl harıl ceza aramaya gidiyorken Emre bir itirafta bulundu. Şişeyi çöpten almamış. Ve ağladı. Ceza çünkü çok ağırdı. Yapmak istemedi. O yüzden biraz ağlak Emre.
Hayır ceza, hayır ağlak emre değil.
<laughs> Ağlak Emre yazar mısınız yorum?
Ceza verdiği cezaya tamam uygulanır, yapılabilir bir ceza ama şu anda kanalımız böyle bir cezaya uygun değil.
Onu söyleme işte.
Hayır.
Orayı kes.
Hayır, kanalımız oraya uygun bir değil.
Öyle bir şey değil.
Abone olsun.
Ağlak Emre, ağlak Emre, ağlak Emre.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Şimdi onun yerine madem beni kandırdın, bunun bir bedeli olmalı.
Ona göre.
Çünkü sen efendini nasıl kandırırsın? Sen kraliçeni nasıl kandırırsın ya?
Vereceği cezayı da veriyorum. Biliyorum. Yani çöpe gir.
Öğrendin tabii ararken.
Çöpe gir diyecek.
<laughs> Evet, gir çöpe.
Ben biliyorum abi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bak şurada ileride bakkal var. Git insan gibi bana bir soğuk içecek al ya. Hava sıcak, yanıyor buralar. Lütfen içine bir şey koyma, tükürme. Tamam mı? Niye arkama saklanıyor sürekli?
Al şunu al gideyim alayım geleyim.
Tamam, bul o zaman. Ben böyle içemem.
Ha, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Aa, bak adam bizi düşünür, sana pipet de buldum.
<laughs> Bana getirdiği pipete bakın, içeceğe bakın.
Sonuçta pipet. <laughs> Ha, neymiş, çöpe girmiş. Arkadaşlar uzun bir yıl sonra dedim ki oğlum buna girilmez lan, içinde bir sürü pislik mislik var ya, yürü ya. Buna girilmez. İçine bakmadan sen bunu mu diyorsun? Adam da balkonda çıktı, gel gidelim çöp aramaya devam edelim.
Bana diyor ki şöyle size şöyle göstereyim. İçine bak abi, içinde benden başka her şey var.
Çöp.
Çöp beğen yani abi.
<laughs>
Oha abi, size bir şey göstereyim mi? Şuraya bak. Allah'tan şurası kaç edilse göstereyim. Adamlar da yeni.
Şurayı da çek, şurayı da.
Çöp konteyner gibi ya. Her taraf çöp. Oğlum burada çok çöp atıyorlar demek ki.
Adım başı.
Adım başı çöp.
Yani sokak arası çöp dedin. Seç beğen.
Neyse arkadaşlar. Yani sokak arası çöp dedik. Bir dünya çöp var. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum.
Şey, gelenler oranları şey yapma.
Videoyu durduruyorum. Gelene falan var. Kimseyle kavga etmeden çöpümüzü bulalım. Abi içi pislik dolu ya. Kokuyor ya. Ha, ha. Oldu mu?
Gir gir gir.
Hı. Bakayım burada pislik var. Ah, al, al tamam.
<laughs>
Motor geliyor, dikkat et. Abi yeter ya.
Dur tamam.
Aha ayağımın içi su doldu ya. Ben de düştüm.
Ay çıkar çıkar çıkar.
Bundan bahsediyordum ya. Ay. Pis pis kokuyorum.
Çıkar çıkar, çorabı da çıkar.
Yok.
<laughs> Çıkar çıkar.
Yok ben böyle eve giderim. Hadi pis kokmaya başladım hadi arkadaşlar. Çöpe gir dedi. Girdiğim gibi çıktım çünkü içi su doluydu.
Araba geliyor.
Evet, hadi gidelim.
Dur dur. Allah aşkına şu şeyleri göstersene.
Ve 1, 2, 3. 3 de böyle 6 tane.
3 tane bu tarafta var. Kaç tane arkamızda var?
3 de 6 tane, 4, 9 de 6 tane.
Bir sokakta kaç tane var?
Matematiği çok zayıf.
Sen sokak arası 3 tamam.
Birden sonra saymasını bilmiyor.
Sokak arası çöp istedin, sana seç beğen al. Çöpler sokağına getirdim seni yani. <laughs>
Kral ben alacağım. Şu an ayağımı size göstereyim mi? Nasıl bir şey? Şöyle göstereyim size. Ayakkabının rengi değişti. Pis kokuyorum ya. Ah.
Abdi. Bakayım ben senin ayağına. Tamam işte çıkarsana çorabını.
Ah.
Köle ayakkabını da çıkar.
Tekini mi?
İkisini de.
Tekini çıkarayım.
İkisini de çıkar.
Onun pis kokuyor. Abi böyle mi?
Ayaklarını da çek.
Ayak fetişi olanlar. Ayak gördünüz mü hiç?
Ver onları bana.
Ah. Ay.
Ay bak şurası ıslak ıslak yerden yürü, tamam mı Özay?
Ha, zaten ıslak yerden yürüyeceğim. Yol yok. Çevireyim. Bak bak bak. Aha.
<laughs>
Kamera döndü. Pardon.
Sen benim neyimsin? Yüksek ses.
Köremmişim.
Evet.
Bak yanına ayaklarını yürüyorum bak.
Abdi.
<laughs> Yola bak, bu yolu böyle yürütüyor beni ya. Ayaklarım yani. Bir de insanların yoğun olduğu yeri seçiyor.
Yoğun mu oldu?
Tamam hep ayakkabılarımı.
Al ayakkabılarını. Giyme ama.
Bir de dediğim gibi insanların yoğun olduğu yeri seçiyor.
Köle.
Ne yoğun olduğu yer?
Yoğun falan değil kimse.
Abi yoğun değildi. Arkamı gördünüz değil mi? Bakın hele. Yani yoğun değildi. Şimdi balkonlardan bakanlar da var. Bak kızdığımın açık ablayı çağırıyordu. Allah'tan cam yok.
Beni kandırıyorsun, kraliçeni kandırıyor.
Saf işte düştüm yani.
Ha, düşer miyim ben?
Düştü.
Sen giderken ben dönüyordum.
Düştüm. Sonradan itiraf ettim. Ben
Niye itiraf ettin onu da söyle. Yusuf Yusuf.
Yusuf'la alakası yok. Ben onu giymem yani.
Tabii tabii.
Giymem için büyük bir şey olması lazım. Tamam hadi bir şey yaparım. Ben onu giymem için kanal 50.000 aboneye ulaşırsa giyerim.
Hı. 50.000 aboneye ulaşırsa giyersin.
Aynen. 50.000 abone olacağız. 50.000 aboneye özel. Tamam mı arkadaşlar? Uf ayağım yandı. Oğlum yandı yandı. Sahil dediğim. Hadi sahilde. Tamam bak onu da kabul ediyorum.
Sahilde. Akşamüstü. <laughs>
Akşamüstü boş yerim. Çünkü biz normal hayatta da çalışan insanlarız.
Akşamüstü.
Bu geçim kaynağımızı yapmamız lazım. 50.000 aboneye özel sahilde batarsa batsın, hastane masraflarını sen karşılarsın.
Bak dikkat et, ayağına bir şey batmasın orada. <laughs>
Neyse. 50.000 aboneye özel sahilde o kadın elbisesi etekle eşarp mıydı? Etek, eşarp, bluzdu.
Ha.
Ha, bunlar giyip gezerim. 50.000 abone özel.
Penye ya da.
O da olur, tamam.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul, anlaştık.
Onu açtık.
Ama ceza verirsem o zamana kadar o ayrı.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Pazarlık yapmasana kraliçemle.
50.000 abone, 50.000 abone olursa kraliçem 50.000 abone özel dedik çünkü.
Tamam hadi öyle olsun.
Tamam mı? Bak.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı aşağıya yazın. Biz de uygulayalım.
Adam akıllı yorumlar yazın arkadaşlar. Böyle şeyler olmaz. <laughs> Sizleri seviyoruz diye videolarda görüşmek üzere.